Süleyman günde pot parası falan filan gitmiyor mu hiç? Ee, şeyden dolayı gerçi Bart var ya. Kafam benim Çin'e gitti. Kinodos sadece Çin diye arkadaşlar. İki sene Kinodos oynadık. Proxy ile açılır mı çar, ne diyorsun?
sekiz L P T D E mana kırırıç.
Proxy kullananlar her yerde var zaten Neco. Neco Keskin kardeşim. Proxy artık ha, pot gitmez.
Pot gitmiyor.
Aynen. Güzel. Şimdi Kinodos sadece Çin olduğu için arkadaşlar iki yıl Kinodos'taydık biliyorsunuz. Ee, orada pot gidiyordu yani. Bard'ın olduğu yerde pot mu gider? Tonya hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yukarıdan bizi takip etmeyi, yayınımızı çift tıklayarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Çarımızın bir tek item sıkıntıları var.
Çıkan item falan önemli olanları Costa satcan, gerisini nok satıyorn bırakıyor bro.
Hmm. Tam got ayarlarını yaptığın zaman bir dönem ben kırdırıyordum. Belli blur itemleri depoya atıyor. Belli blur itemleri kırdırmıyor. Öyle
Bot ayarını yaparken G S'ye bakmana gerek yok.
Neyse.
Çok
Teşekkür ederim. beş yüz like.
Yarı yolda bırakır.
Yani bir yandan yani proxy oyunda yasak olmasına rağmen win iyi.
Win alacan işine bakacaksın.
Win temiz iş arkadaşlar. İnternet I P'si alıyorsunuz. U S B kısmına takıyor, ekstra iki çar açıyor. Bunun illegal bir şeyi yok yani. Doğru mu Süleyman? İnternet çoğaltıcı gibi bir şey. İkinci internetiniz varmış gibi düşünün. Üçüncü internet. Kabadayı hoş geldin. Üç tane win olursa bir parti açmış oluyorsun, doğru mu? Belki bir gün özlersin, hoş geldin. Belki bir
Adam ya, adam ya.
Doğru, sonuçta internet sınırı var.
Geldi adam.
yani.
Selam.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Bak şu soruyu sormayın artık. Burası Metin iki mi? <laughs>
B N M arkadaşlarda on beş tane V I N var, iki P T acıyor.
on beş tane win var. on beş tane win. Bayağı açar yani kardeşim. on beş tane win iki partide açar. Çarpı iki yalnız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Kaç oldun kral? üç tane V N D E var, bir P T O E yetiyor işte.
yetmiş olacağım arkadaşlar.
Ama çok masraflı.
üç tane bende var. Tabii konuşamadım. Geri kalan her şey
Kaç oldu?
Tek olanlar
T
Tek Harbiden göre de kadar elli level civarı. beş yüz elli beş level iyi mi? Siz olsaydınız kaç level yapmıştınız? Spear'ımız arkadaşlar e, su artı yedi altmış dörtlük. Kıyafetler biraz toplamasyon. Şöyle saçma sapan bir şeyler. yedi degre eğeringimiz maalesef. Yokluğun gözü kör olsun. E, sekiz degre ringimiz var bluesuz. Bu da garibanlığın gözü kör olsun.
Bu çarı satın mı aldın?
Yok, bu çar hediye geldi. E, altmış dörtlük
Adam ya, adam ya, geldi adam.
Papazkılar. Sa.
Papaz geldi. Aleykümselam papaz, hoş geldin.
Adam ya, adam ya, geldi adam.
Adamın ham maddesi geldi, hoş geldin. Evet, nerede kalmıştık? Nekimiz de sekiz degre arkadaşlar. Papaz Reis'ten bir şeyler mi geldi? Bir dakika hemen bakıyorum. Papaz Reis'ten bir TikTok serisi gelmiş. Adam gibi.
Adam ya, adam ya, geldi adam.
Artı yedi spear var ama sos öyle duruyor, lazım olan varsa verim.
Kesene bereket usta.
Keseniz dolu olsun papaz kardeşim benim. Agacım artı yedi Spear ne? altmış dörtlük mü?
sekiz D kanka.
He, sekiz degre.
Bu yetmiş hem. Zaten geri kalan kıyafetlere paramız kalmıyor. Bunları yedi degre çekmek zorunda kalacağız. Bunlar yedi degre. Bu da yetmiş.
Çok havalı.
Evet.
Bir tane
Bir tane elmas aldım. Bir nasıl
Kral gelmiş T L'nin on ikisini aldı. Vallahi yani.
Evet. Abi Ramazan kadın seni seni istiyor.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Abi Shrek nerede? Abi Ramazan Karakaş geldi. Nereye geldin kardeşim lan?
altmış dört Sun Staff artı on elli metre aldı.
Çok iyi. Benim diğer şansta.
Jangan teleport onu pazarcı var star gel ona eksat.
Dur kanki geliyorum.
I'll always show up.
altmış dört
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Benim
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Yok
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Evet.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Yapıyoruz arkadaşlar. Çarda yağlıyor.
Everything I do so instinctive and so passionate.
Hadi buyurun.
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Şimdi gel bir de buradan ye. Bak.
I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas.
Süleyman, Süleyman.
Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past.
Bekle vereceğim.
And the pettiness, a reflection of the emptiness.
Aa, kanka ver ya.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Arkadaşlar nerede?
I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Bakalım. Oo, bak Furkan kardeşim bir geldi. altmış metre görüyorsunuz
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Burada gelmişken
I had to do it all myself.
bize dalar mı?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Burak
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Adam çek.
Adam ya, adam ya.
statement. Gonna learn the consequence of being incompetent.
Geldi adam.
Mental health is confidence, dreams and some honestness.
Jangan teleport önünde pazarcı mix at görürsün sitayı gelince ek atarsın.
I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Abi geliyorlar alo.
Rub it on and watch it go, make yourself
S L O.
Geliyorlar.
unstoppable.
Are irresponsible, but they're always possible.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
Uğraştırdım epey.
I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Eyvallah kankacığım, teşekkür ederim.
I had to do it all myself.
Ulan kardeşim Merit'in sıklığı geliyor.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Kevin
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Kumar artı on bin.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Baksana abi.
I got no love for the fakeness.
Süretsiz üç bin beş yüz.
If you wanna play tough
Yusuf.
Ücretsiz üç bin beş yüz kardeşim,
and wanna hate this,
Kır elli
on bin
I'll always
sınırı
kişi var diyor Ramazan'da.
show up.
Bravo Ramazan.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Yok elli bin.